Beauty Palace Bahçeşehir Kliniğinden herkese merhaba. Bugün sıkça sorulan sorulardan birini yanıtlamak istiyorum. Yaz mevsiminde lazer epilasyon işlemi yaptırabilir miyiz? Evet, yaptırabilirsiniz. Kullandığımız cihaz dört mevsim uygulanabilir olduğu için bronz tenlerde de etkili olabilmekte. Adela Ice Quad cihazımız şu anda Türkiye'de üç yerde bulunmakta ve bunlardan biri de Beauty Palace Bahçeşehir Kliniği. Cihazla ilgili birazcık sizi bilgilendirmek istiyorum. Dediğim gibi dört mevsim uygulanabilir. Bronz tenleri görebiliyoruz ve bunun haricinde başlığında bulunan buz sistemiyle acısız bir işlem deneyimi sizlere sunuyoruz. Adela Ice Quad Diyot Lazer dört farklı nanometreyi tek bir başlık altında toplar. Yani bu lazer epilasyonda altın standart dediğimiz bir olaydır ve bu şekilde yüzde doksan oranında başarı elde ediyoruz. Daha detaylı bilgi için sizi kliniğimize davet ediyoruz. Hoşçakalın.